Demirtaş gerçekten artık esas olarak tabii ki Kürtler nezdinde ama genel olarak da tüm Türkiye nezdinde bir fenomen. Bunu kabul etmek gerekiyor. Siyasi anlamda yeni bir şeyler söyleyebilen, farklı bir şeyler söyleyebilen, tartışma açabilen birisi ve bunu bir de cezaevinde yapıyor. Mağduriyet ortamında yapıyor. Mesela bu yazısında HDP kongresini övgüyle bahsediyor ama HDP'ye yönelik çok ciddi eleştirileri var. Bunları yapabiliyor ve bu eleştiriler HDP yöneticilerinin hoşuna gitmiyordur. Açık açık HDP'ye önce kendimize bakalım diyor. Öncelikle e, iğneyi kendimize batıralım. Ancak HDP'nin yaşadığı mağduriyetler siyasi kararlar alırken duygusal davranma gerekçesi olamaz. Türkiye'de değişim istiyorsak bunu kendimizden başlatma cesaretini göstermek zorundayız. Aksa halde haklı olmamıza rağmen yeterince inandırıcı olamayız. Bu bir girizgah aslında. Yani kendimizi değiştirelim dedikten sonra Diyor ki, kendi hassasiyetlerimize saygı beklediğimiz her yerde başkalarının hassasiyetlerine gerekli saygıyı göstermek zorundayız. Eğer diğer muhalefetten Kürt açılımı bekliyorsak, biz de HDP olarak Türkiye açılımı yapmak zorundayız. Çok hayati bir cümle. Daha önce Selahattin Demirtaş'ın dışarıda olduğu ve partinin başında olduğu dönemlerde... Türkiye Partisi olmak şeklinde dile getirilmişti ve Haziran 2015'te çok büyük bir başarı yakalamıştı HDP.